Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ea fc 24'te yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değişik bir şey yapıyoruz ve Şampiyonlar Ligi'ni oynatacağız bir nevi bu turnuva modunda. Görmüş olduğunuz üzere inanılmaz takımlar var. Hepsi birbirinden iyi ve bu turnuvanın özelliği, bu turnuvada milli takımlar da var. Yani Şampiyonlar Ligi ama hem milli takımlar hem de kulüp takımları oynayacak. Bakalım sizce hangi takım bu turnuvanın şampiyonu olacak? Ve evet, bu Şampiyonlar Ligi'ndeki gruplar da bu şekilde. Bakın burada mesela İngiltere var ve Manchester United var. Aslında iki tarafta aynı oyuncular falan da olacak. Gerçekten enteresan, değişik bir turnuva olacak. Gruplar bu şekilde. H grubu da güzelmiş. Aslında zaten öyle bir turnuva ki tüm gruplar çok zor ve tüm gruplardaki maçları izlemesi oldukça keyif verir gerçek hayatta. Şimdi biz de simüle edeceğiz ve ilk maçımız Manchester United Lazio olacak. Hemen bakalım hızlı simülede Manchester United Lazio maçı 1-1 bitti. Şimdi A grubunun ikinci maçı Lille İngiltere maçı ve İngiltere kendi evinde Lille'i 2-1 mağlup ediyor. Jordan Henderson sakatlanmış ve Harry Kane 2 tane gol atmış. B grubuna geldik. B grubundaki ilk maç Roma Fransa maçı ve Fransa Roma maçı 1-1 bitiyor. Bir tane Romelu Lukaku, bir tane de Antoine Griezmann atmış. B grubunun diğer maçında ise Barcelona 2-0 deplasmanda galibiyeti alıyor. C grubundayız. Arsenal Milan birbirine karşı ve 2-2 bitti maç. C grubunun ikinci maçı çok zorlu bir eşleşme. Liverpool İspanya ve Liverpool İspanya maçı İspanya'nın 1-0 üstünlüğüyle bitiyor. D grubuna geldik. Almanya kendi evinde Napoli'yi konuk edecek ve maç 1-1 bitti. D grubundaki ikinci maç ise Beşiktaş Ajax maçı ve maç 1-1 bitiyor. E grubunda Fenerbahçe Paris'i konuk ediyor ve 2-1 Paris Saint Germain Fenerbahçe'yi yeniyor. Atletico Madrid Arjantin maçı ve hızlı simüle ediyoruz. Maç 2-2 bitti. F grubu İtalya milli takımı İtalyan bir takıma karşı gelecek. Bakalım İtalya'da oynanan bu maçı ve Juventus kazandı. Deplasmanda 2-0 Juventus, Federico Chiesa ve Danilo'nun golleriyle İtalya'yı mağlup ediyor. Galatasaray Bayern Münih maçı Şampiyonlar Ligi'nde de izledik bu maçtan iki tane. Bakalım bu maçı kazanan taraf Bayern Münih oluyor. G grubunda Inter Feyenoord'u konuk etti ve Feyenoord 2-1 galibiyeti alıyor. Bu gruptaki işte büyük iki takımın maçı olacak belki de Manchester City Portekiz maçı. City kendi evinde ilk maçta 2-1 Manchester City galibiyeti aldı. Ve son grubumuzdaki ilk maç Hollanda Borussia Dortmund maçı olacak. Hızlı simüle ediyorum ve maç 1-1 bitti. H grubunun son maçı ise Real Madrid Hırvatistan maçı. Bu maçı da hızlı simüle ettim ve maç yine 1-1 bitiyor. Ve şimdi gruplardaki ikinci maçlar başlıyor. İngiltere Manchester United maçı yine merak ettiğim maçlardan birisi ve İngiltere kendi evinde 2-0 kazandı. Harry Kane ve Bukayo Saka golleri atmış, hem de İngiltere maçı 10 kişi tamamlamış. Manchester United'da da golü atan isim Rasmus Højlund. A grubundaki ikinci maçta ise Lazio deplasmanda Lille'i 3-1 mağlup ediyor.
B grubunda Lyon-Roma maçı ve Roma deplasmanda 3-2 Lyon'u yendi. Barcelona-Fransa maçı ve Barcelona kendi evinde Fransa'yı 2-1 yeniyor. Joao Felix 2 tane gol atmış. Liverpool-Arsenal maçı, Liverpool kendi evinde ve 3-1 galibiyeti alıyor. İspanya-Milan maçı, grubun favorileri oynayacak ve 3-0. Oo, Milan İspanya'yı 3-0 yeniyor. Aslında gerçi burada Liverpool da var, o da favori ama ya ben bunu beklemiyordum mesela. Güzel bir galibiyet oldu Milan açısından. Ajax Almanya maçı, bir galibiyet de Ajax'tan gelir mi acaba? Kendi evinde Ajax bakıyoruz. 2-1 Almanya kazandı, sürpriz olmuyor. Bu videolarda genelde ben birazcık da hep sürprizi arıyorum. Bakalım Beşiktaş kendi evinde Napoli'yi konuk ediyor ve 1-1 bitti maç. Beşiktaş iki maçta da galiba 1-1 beraberlikle 2 puan aldı. Fenerbahçe Atletico Madrid maçı. Fenerbahçe deplasmanda 1 puan alıyor Atletico Madrid'den. Maç 1-1 bitti. Birazcık taraflı oldum Türk takımları için ama sıkıntı yok. Şimdi büyük maçlardan birisi. Lionel Messi eski takımına karşı milli takımıyla beraber oynayacak. Arjantin iç sahada Paris'i konuk ediyor ama McAllister penaltı kaçırmış. Niye McAllister vuruyor penaltıyı? 2-1 Paris Arjantin'i yeniyor deplasmanda Mbappe ve Dembele'nin golleriyle. Mbappe intikam almış Arjantin'den burada. Grup maçlarını aslında tek maç üstünden de yapabilirmişim. Neyse şimdi Galatasaray İtalya'yı konuk ediyor ve 1-1 bitti maç. Nicola Barella golü atmış. Icardi de Galatasaray adına golü atan isim. Bayern Münih Juventus maçı. Bayern Münih kendi evinde ve Juventus'a karşı maç berabere bitti 2-2. Galibiyeti alır diye düşünüyordum. Manchester City kendi evinde Inter'i konuk ediyor ve Inter Thuram'ın golüyle kazandı. Portekiz Feyenoord maçı. Şu anda bu grupta Feyenoord'un 3, Portekiz'in 0 puanı var. Bakalım bu maçın sonucu ne olacak? Portekiz kendi evinde 3-1 rahat bir galibiyet alıyor. Ve Real Madrid Hollanda maçı. Bakalım Real Madrid kendi evinde, o da 3-1 Hollanda'yı yeniyor. Şimdi ikinciler kapışacak. Hırvatistan Borussia Dortmund kapışması. Bakalım Hırvatistan kendi evinde 3-1 Borussia Dortmund Hırvatistan'ı yendi. Hırvatistan nerede ikinci olmuştu? 2018 Dünya Kupası mı ne galiba? Öyle bir şey kalmış aklımda. Manchester United Lille maçı. United kendi evinde bakalım puan alabiliyor mu? Evet, Rasmus Højlund'un golüyle kazandılar. Lazio İngiltere maçı, şöyle otomatik değiştir yapalım. Lazio kendi evinde İngiltere ama 2-1 kazanıyor. Bakalım bu videoda en çok merak ettiğim şeylerden birisi de kazanan taraf milli takım mı olacak yoksa bir kulüp takım mı olacak? Bunu merak ediyorum. Barcelona bu arada Roma'yı deplasmanda mağlup etti. Evet, şimdi iki Fransız ekibi karşı karşıya. Fransa milli takımı Lyon'la karşı karşıyaydı ve maç 3-3 bitti. Arsenal İspanya maçının galibi İspanya oluyor. Liverpool deplasmanda Milan'ı 2-0 yeniyor. Şimdi Almanya Beşiktaş maçı, merak ediyorum sonucu. Almanya 1-0 kazandı.
Aslında 10 kişi de kalmışlar ama Beşiktaş gol atamamış. Napoli iç sahada Ajax'ı 2-1 yeniyor. Fenerbahçe Arjantin maçı hızlı simüle ediyorum. Fenerbahçe iç sahada ama Arjantin acımamış, 4 tane atmışlar. Paris Atletico Madrid maçı, Paris iç sahada puan kaybetmiyor. İtalya Bayern Münih maçı, İtalya iç sahada 4-1. Oo, 4 gol atmış Bayern Münih'e İtalya. Aslında Bayern Münih benim böyle yarı final falan beklediğim takımlardan biriydi ama İtalya affetmemiş kendi evinde. Juventus Galatasaray maçı, Galatasaray deplasmanda mağlup oluyor Juventus'a 2-1. Inter kendi evinde 3-1 Portekiz'i yeniyor. Portekiz acaba gruptan çıkamayacak mı? Cristiano Ronaldo 5.9 maç reytingi almış. Manchester City 4-1 Feyenoord'u mağlup ediyor. Hollanda Hırvatistan maçından galip çıkmıyor. Maç 2-2. Ve Borussia Dortmund iç sahada Real Madrid'i yeniyor. Şu ana kadar tüm takımlar üçer maç oynadı. A grubunun lideri İngiltere. Lazio ve Manchester United'ın eşit puanı olurken Lille daha puan alamamış. B grubunda lider Barcelona, Roma'nın 4, Fransa'nın 2 ve Lyon'un 1 puanı var. C grubunun lideri Liverpool ama İspanya ile eşit puandalar. D grubunda lider Almanya, Beşiktaş'ın 2, Napoli'nin 5 puanı var. E grubunda Paris 9 puanla birinci, Fenerbahçe maalesef 1 puanla sonuncu. F grubunda da Juventus sürpriz bir şekilde, bana göre sürpriz, 7 puanla birinci, Bayern Münih 4 puanla ikinci ve maalesef burada da Galatasaray sonuncu. G grubunun lideri Manchester City ama Inter'le eşit puandalar. Hatta buradan galiba Portekiz çıkamayabilir. Inter ve Manchester City çıkabilir. Birazdan göreceğiz. H grubunda da şu anda birinci giden takım Borussia Dortmund. Real Madrid'de ikinci sırada. Geriye kaldı üçer maç. Ama video sıkıcı olmasın diye, çünkü aynı takımlar dönüp birbirleriyle birer maç daha yapacak. Bu 3 maçı geçeceğim. En sonunda tekrardan bakacağız gruptaki durumlar ne ve daha sonrasında da işte son 16, çeyrek final, yarı final falan yine biz beraber hızlı simüleyle geçeceğiz. Ve şu anda grup etaplarındaki son maça geldik. Eğer iç sahada Real Madrid Borussia Dortmund'u yenerse çıkıyor, yenemezse eleniyor, yola devam edemiyor ve maç 1-1 bitti. Ve evet, şimdi gruplardaki son durumlara bakıyoruz. İngiltere ve Lazio A grubundan çıkmış. Manchester United gruba iyi başlamıştı ama çıkamıyor. B grubunda Barcelona ve Fransa gruptan çıkarken Roma 7 puanla 3. olmuş. C grubunda Arsenal ve İspanya çıkıyor. Liverpool gruptan çıkamıyor. Liverpool ve Milan'ın olduğu grupta Arsenal grubu birinci tamamlayarak çıkmış. D grubunda ise Beşiktaş, Napoli, bakın şurada Ajax'a 2-1 kaybetti son maç. Bakın burada D grubunda Ajax Napoli'yi yendi. Gitti Beşiktaş'a yenildi, adeta Beşiktaş'ı D grubundan çıkarttı. E grubunda ise Paris ve Arjantin çıkarken Atletico Madrid 9 puanlı 3. oluyor. F grubunda Juventus ve Bayern Münih gruptan çıkıyor. İtalya çıkamamış. Galatasaray 7 puan toplamış. Eksi 7 averajı var ama.
G grubunda ise bana sürpriz burada oldu diyebiliriz belki. Portekiz çıkamadı çünkü. Inter birinci, City ikinci çıkıyor ve H grubunda Real Madrid gruptan çıkamadı. Birinci Borussia Dortmund çıktı. İnanılmaz bir dominasyonu vardı grup etabında ve Hollanda'da ikinci çıkıyor. Real Madrid gruptan çıkamıyor ve şimdi son 16 eşleşmelerine bakıyoruz. Arsenal Bayern Münih'le, Barcelona Arjantin'le, Paris İspanya'yla, İngiltere Beşiktaş'la, Inter Fransa'yla, Juventus Hollanda'yla, Dortmund City ile ve Almanya'da Lazio ile eşleşmiş. Ve son 16'daki ilk maç Arsenal Bayern Münih maçı. Bayern Münih zar zor çıktı grubundan ama Arsenal birinci çıkmasına rağmen elenebilir diyecektim ki ilk maçı Bayern Münih kazandı. Ve şimdi bu sefer de Messi bir başka eski takımına karşı oynayacak. Arjantin Barcelona maçı, bakalım Barcelona iç sahada ama Messi dakika 80'de eski takımına gol atarak şu anda durumu eşit tutmuş. Paris Saint Germain İspanya eşleşmesi değişik sonuçlar çıkabilecek bir eşleşme ama Mbappe golünü atmış, iç sahada Paris'e kazandırmış. İngiltere Beşiktaş eşleşmesi. İngiltere iç sahada bakalım. Beşiktaş 2 tane atmış. Beşiktaş 2 tane atmış. İç sahada belki de İngiltere'yi eleyecekler. Inter Fransa maçı. Inter kendi evinde. Maç 1-1 bitti. Juventus Hollanda'ya karşı bakalım. İlk maç Juventus'un evinde diyecektim ama Hollanda 2 tane attı. Gruplarda çok güçlü ve çok iddialı bir Borussia Dortmund izledik. Bakalım City karşısında da aynı iddiayı gösterebilecekler mi ama? Gösteremediler. İç sahada 4-1 City'ye kaybetti Dortmund. Almanya Lazio maçı ve ilk maç 5-1 Almanya'nın üstünlüğüyle bitiyor. Şimdi Bayern Münih'in 1-0 kazandığı maçın rövanşındayız. Münih bu sefer kendi evinde iç sahada oynayacak ve Arsenal'e 2 tane de iç sahada atıp Arsenal'i eliyorlar. Barcelona Arjantin maçı, bakalım Messi'nin eski takımı mı Messi'yi eleyecek yoksa Messi mi eski takımlarından birini eleyecek? Hızlı simüle ediyorum. Maç Arjantin'de ve 3-2 Barcelona Arjantin'i eliyor. Arjantin'e karşı deplasmanda uzatmalarda 2-1 galibiyeti alarak toplam skoru 3-2 Barcelona Arjantin'i eliyor. Messi bir tane 86'da atmış ama yetmemiş. Paris kendi evinde 1-0 kazanmıştı. Bakalım bu sefer maç İspanya'nın evinde ve 2-0 İspanya kendi evinde Paris'i yeniyor. Cenk Tosun'un kırmızı kartı var ama bakalım Beşiktaş deplasmanda 2 attı İngiltere'yi. Acaba İstanbul'da eleyebilecek mi? Kendi evinde eleyebilecek mi? Hayır. Yine bir tane atmışlar ve yine kırmızı kart görmüşler. Ve 5-3 İngiltere Beşiktaş'ı eliyor. Fransa Inter maçı ilk maç 1-1 bitmişti. Bakalım Kylian Mbappe Paris'le veda etti ama Fransa ile devam edebilecek mi? Fransa bu sefer kendi evinde ve 3-3 bitti.
Deplasman golü kuralı mı var? Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Varsa eğer Inter üst turda. İlk maç Hollanda'nın üstünlüğüyle bitmişti. Hollanda Juventus maçının ikinci ayağında Hollanda Juventus'a 3 atıyor bir de iç sahada ve 5-1 Juventus'u eliyor. Borussia Dortmund buraya kadar gerçekten çok iyi geldi. Hakkını yemeyelim ama karşısında bir dünya devi var. Manchester City toplamda 7-2 Borussia Dortmund'u eliyor. Ve Almanya kendi evinde Lazio'ya 5 atmıştı. Deplasmandaki maçı da 3-1 kazanıyor. Toplamda 8-2 Almanya Lazio'yu eledi. Ve işte son 16'da elenen takımlar bu şekilde. Bayern Münih Arsenal'ı eledi. Barcelona Arjantin'i eledi. İspanya Paris'i eledi. İngiltere Beşiktaş'ı eledi. Dediğim gibi deplasman golü kuralı varmış. O yüzden Inter Fransa'yı, Hollanda Juventus'u, City Dortmund'u ve Almanya'da Lazio'yu eliyor. Ve çeyrek final eşleşmeleri de işte bu şekilde. Bayern Münih kendi evinde Barcelona'yı konuk edecek çeyrek finalin ilk maçı. Maç 1-1 bitti. İspanya ve İngiltere eşleşmiş. İlk maç İspanya'da. Hemen hızlı simüle ediyorum ve çeyrek finalin ilk maçı burada da 1-1 bitti. Inter Hollanda maçı. Inter kendi evinde 2-1 Hollanda'yı yeniyor. Manchester City Almanya maçı, bakalım kazananı önceden tahmin etmek pek de mümkün değil. City kendi evinde, Almanya deplasmanda ilk maçta 1-1 beraberlik var. Hem Manchester City hem de Almanya çeyrek finale farklı skorlarla geldi. Almanya 8, City'de 7 atarak rakibini eledi ve buradaki maçta 1-1 bitiyor. Milli takımıyla kulübüne karşı oynayan gerçekten şu anda çok fazla oyuncu var ama burada Barcelona Bayern Münih eşleşmesi var. Gerçek bir Şampiyonlar Ligi eşleşmesi olabilecek bir maç. Bakalım Barcelona kendi evinde bu maçta ilk maç 1-1 bitmişti ve 2-1 Bayern Münih uzatmalarda Kingsley Coman'ın golüyle Barcelona'yı eliyor. İngiltere-İspanya maçı. İlk maç İspanya'da 1-1 bitmişti. Bu sefer İngiltere kendi evinde ama İspanya Morata neler yapmış? İspanya 4 golle. İspanya 4 golle İngiltere'yi eliyor. Toplam 5-3 İngiltere elendi. Harry Kane burada birazcık İngiltere'yi ayakta tutmaya çalışmış ama İspanya Morata'nın harika performansıyla İngiltere'yi elemiş. Hollanda Inter maçı ilk maç 2-1 bitmişti. İkinci maçta 3-3 bitiyor ve Inter yola devam ediyor. 1-1 biten Almanya Manchester City maçı benim için erken final bile diyebileceğimiz bir maç. Bakalım ilk maç 1-1 bitmişti. City kendi evindeydi. Bu sefer maç Almanya'da ve maç 2-2 bitiyor. Manchester City Julian Alvarez'in dakika 89'da attığı golle deplasman golü kuralıyla galip geliyor. Almanya eleniyor. Ve işte yarı final eşleşmeleri bu şekilde. Bayern Münih İspanya'yla, Manchester City de Inter'le oynayacak. Yarı finalin ilk maçı Bayern Münih kendi evinde İspanya'yı konuk ediyor ve İspanya deplasmanda Oyarzabal'ın 2 golüyle 3-2 Bayern Münih'i yeniyor. Şampiyonlar Ligi'nin gerçek finali burada. Inter Manchester City'ye karşı, bakalım ilk maç İtalya'da San Siro'da ve 2-1 Inter kendi evinde City'yi yendi. Şimdi Bayern Münih için son bir şans. İspanya mı yoksa Bayern Münih mi birinci finalistimiz olacak? İspanya'daki maçın sonucuyla öğreneceğiz ve 4-2 İspanya kendi evinde de Bayern Münih'i yeniyor. Finalin ilk ismi İspanya. Manchester City deplasmanda mağlup oldu. Inter'i bakalım Etihad Stadyumunda yenebilecek mi? Ve maçı hızlı simüle ettiğimde 1-0 Manchester City kazandı. Bir saniye. Evet, City deplasmanda sanırım Inter'e gol attığı için. Evet, Manchester City finalde. City finalde. İspanya 7-4 Bayern Münih'i yeniyor ve Manchester City de deplasman golleriyle Inter'i eliyor. Niye deplasman golü kuralı var? Niye penaltılar yok? İnanın bilmiyorum. Ve işte geldi. O gün geldi. Final günü geldi. Şöyle göstereyim iki takımı da şu anda. İki takım da hazır. Hem Dünya Kupası hem de Şampiyonlar Ligi'nin karması. Karışık bir kupa ve bu kupayı birazdan az sonra ya İspanya ya da Manchester City kazanacak. Aslında maçı simüle etmeyi de çok isterdim. O da eğlenceli olabilir ama gerçekten uzun bir video olmasını istemiyorum. Sıkıcılık olmaması açısından akıcı güzel bir video olsun istiyorum. Ve videoya da hemen like atmayı unutmayın. Final maçına geçmeden önce abone olup like atarsanız çok güzel olur. Hadi bakalım, hızlı simüle edeceğim. Bir tarafta İspanya, bir tarafta Manchester City var. Ve kupayı kazanan taraf İspanya. Ferran Torres'in golüyle uzatmalarda İspanya Manchester City'yi yeniyor ve Dünya Şampiyonlar Ligi Uluslararası Kulüpler Arası kupayı İspanya kazanıyor. Kazanan İspanya. Manchester City'yi 3-2 mağlup ediyor İspanya ve işte burada kupanın kazananı oluyor. İspanya burada görmüş olduğunuz üzere Arsenal'ın altında, averajla altında bitirmişti grubu ama Arsenal direkt elendi yanlış hatırlamıyorsam son 16'da. Bulamıyorum, aynen Bayern Münih elendiler ama İspanya elenmedi. Manchester City'yi de finalde yendi ve o kupayı kazandı. Ve aynı zamanda gol krallığına da bakalım. Harry Kane gol kralı. Sané ile beraber paylaşıyorlar ama bana göre Harry Kane gol kralı çünkü daha az maça çıkmış. Morata da kupayı kazanan takımın oyuncusu, forveti 3. sırada. Burada mesela hem Paris'le hem de Fransalı Mbappe'yi ya da Bayern Münih'le Harry Kane'i falan da görebilir miyiz? Durun, çok hızlı geçtim. Ben göremedim. Ya bir tarafta iyi bir tarafta kötü oynamışlar ya da ben göremedim.
Çünkü hem Harry Kane'i göremedim hem de Mbappe'yi göremedim. Onlara dikkat ettim özellikle ama başka da böyle aynı oyuncu sanırım yok gibi. Hem milli takımında hem de kulüp takımında iyi oynayan galiba oyuncu yok. Neyse bir de asist krallığına bakalım. Sané asist kralı olmuş. Koke ikinci sırada ve gol yenmeyen maçta da Neuer birinci sırada Ter Stegen'le birinciliği paylaşıyor. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için like atmayı da unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı o kadar yeni video demek. Görüşürüz. Bay bay.